<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bütün petleri bitti. Bana lütfen pet verin. Şaka yaptım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fakir taklidi yapıp e, diğer insanlara takas yap diğer insanlara takas yapacağım. Ve eğer güzel pet koyarlarsa önüme onlara arkadaş ekleyeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Heja diye bir çocuk. Yani zengin gözüküyor. Belki evet der. Hadi evet de. Evet demedi. Sen dersin be- pek bence. Deniz X'te. Dur, ağlayan emoji koyacağım. Buydum. Evet arkadaşlar, bir arkadaşı da test ettik. Arkadaş isteği gönderildi. Kabul etmezse ne yapalım yani. Neyse, sizi seviyorum. Görüşürüz.